Hoş geldin. Bu meditasyon Aslan Burcu'nun liderlik, yaratıcılık ve kişisel gücünü bolluğa dönüştürmesi için hazırlandı. Şimdi rahat bir pozisyona geç. Oturabilir ya da uzanabilirsin. Ellerini serbest bırak. Omuzlarını gevşet ve gözlerini kapa. Derin bir nefes al. Yavaşça bırak. Bedenin gevşiyor. Zihnin sakinleşiyor. Sadece sesime odaklan. Aslan burcunun enerjisi özgüveni, cesareti, yaratıcılığı ve liderliği temsil eder. Işık yönleri cömertlik, karizma, enerji ve maddi başarıdır. Gölge yönleri ise gurur, kibir ve kontrol etme eğilimidir. Ateş elementi fazla olduğunda kişi aceleci ve sabırsız olabilir. Ateş az olduğunda motivasyon eksikliği ve cesaret düşüklüğü hissedilir. Bugün ateşi dengeliyor ve Aslan Burcu'nun gücünü bolluk ve bereketle buluşturuyoruz. Şimdi dikkatin nefesine odaklansın. Burnundan derin bir nefes al. Nefesini yavaşça bırak. Bedeninde sıcak, altın bir enerji dolaşmaya başlıyor. Bu enerji kalbinden ayaklarına kadar tüm bedenine yayılıyor. Hayal et, etrafında altın, parlayan bir güneş var. Bu güneş ışıklarını sana doğru gönderiyor. Parlak, sıcak, güven veren. Enerjisi kalbine, zihnine ve bedenine yayılıyor. Cesaretini, yaratıcılığını ve liderlik gücünü arttırıyor. Her nefeste bu altın ışık daha da parlaklaşıyor. Her nefeste daha fazla bolluk enerjisi içine doluyor.
Şimdi ayak tabanlarından bu enerjiyi hisset. Ayak altındaki zemin sana güç veriyor. Ayak parmaklarından yukarı doğru yükselen altın ışık bacaklarından geçiyor. Kalça ve kök çakranı sarıyor. Kök çakra şimdi güven, kararlılık ve sağlam adımlar için güçleniyor. Derin bir nefes al. Nefes ver. Bu enerjiyi tamamen hisset. Solar plexus bölgesine geldiğinde enerji turuncu ve altın tonlarında parlıyor. Burada kişisel güç ve motivasyonun birleştiğini hisset. Her nefeste kendine şunu söyle. Ben güçlü, kararlı ve cesur bir liderim. Bolluk ve fırsatlar hayatıma akıyor. Şimdi hayal et. Altın ışık bir yol oluşturuyor. Bu yol bolluğa, başarıya ve maddi fırsatlara açılıyor. Yolun kenarlarında parlayan altın taşlar ve ışık noktaları var. Her adımda bu taşlar daha da parlıyor. Senin enerjini ve yaratıcılığını güçlendiriyor. Kalbine odaklan. Altın ışık kalbini tamamen sarıyor. Kalbinde parlayan enerji hem sevgi, hem özgüven, hem de bolluk frekansı taşıyor. Kalbinden çıkan ışık tüm bedenini aydınlatıyor. Bedenin, zihnin ve ruhun uyum içinde parlıyor. Şimdi sessizce tekrar et. Bolluk ve başarı benim doğal hakkım. Yaratıcılığımı ve gücümü maddi fırsatlara dönüştürüyorum. Evren beni destekliyor ve başarıya yönlendiriyor.
Her adımım beni daha büyük bolluğa taşıyor. Ruhunda bu altın enerjiyi hisset. Her nefeste daha fazla cesaret ve özgüven. Her nefeste daha fazla yaratıcı fikir ve fırsat. Her nefeste bolluk ve maddi akış. Hayal et. Ayak altından güçlü kökler toprağa iniyor. Toprak ve altın ışık birleşiyor. Seni sağlam, güvenli ve kararlı kılıyor. Maddi ve kişisel alanında istikrar ve güven sağlanıyor. Şimdi derin bir nefes al ve bırak. Bedenine geri dön. Parmaklarını hafifçe hareket ettir. Omuzlarını gevşet. Hazır olduğunda gözlerini aç. Çok güzel. Bu meditasyon tamamlandı. Aslan burcunun liderlik, yaratıcılık ve cesaret enerjisi bolluk ve başarı yolunu desteklesin. Her zaman hatırla, senin gücün ve ışığın bollukla birleşiyor.